La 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 la. La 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 la. Slyším tvůj nádherný hlas, nemůžu spát.
Sıkılmadım desem yalan olur yani, harbi sıkıldım. Bir çağ kebabı yok. Ondan sonra bir ne bileyim döner yok. Ayran yok. Bir haftadır bir bardak çay içemedim. Çay içemedim. Çay getiriyorlar. Abdest suyu bile değil yani imamın. Neyse, akvaryumdayız. Akvaryum. Evet, şimdi sizi aşağı götürüyorum. Burada da bir balinanın iskeleti. Hakikaten çok enteresan ya. Hakikaten çok enteresan. Bu bir balinanın pirzolası abi. Pirzola. Bu da bir kemik. Leğen kemiği var. Ne kemiği. Bak bu da arka bacakları. Balinanın arka. Bu da kuyruk sokumu. Balinanın kuyruk sokumu. Büyük. Haliyle büyük. Bizimkinden büyük. Böyle gözümün önünden film şeridi gibi Adanalar, Urfalar geçiyor ya. Çok acıktım. Bir şey yiyemiyorsun ki. Bir patates. Aha burada gördüğüm ilk kediler. Yavru. Aha üç tane. Gözüne ne oldu senin? Amcaoğlu gözüne ne oldu? Afrika kedisi seni. Ugu ugu. Raşo. Vay, siyah kedi de varmış. Anam dur. Dur anlatacağım şimdi.
Böyle hakikaten ya film şeridi yani. Bakar mısın ama manzaraya hocam? Yani iki üç gün Adana kebabı yemedik ama değdi. Değdi yani. Tabii ben de elimden geldiği kadar sizlerle bu görüntüleri paylaşmaya çalışıyorum. Daha yarın döneceğim. Gecenin kör vakti sabah onda İstanbul. Direkt olarak Sirkeci'deki Çağ Kebapçı'ya gideceğim hocam. Kafaya koydum. Sirkeci'de Çağ Kebabı. Çok etkili. Kral. Nungwi, Nungwi, Nungwi sahillerinden ayrılıyorum. Afrika beni özleyecek. Kesinlikle. Burada bir başka bir şey oldu burada. Ben yani Afrika'ya can verdim, kan verdim abi. Bakar mısın? Bak adam nasıl zıplıyor bak. Geldi Ali diye. Bak. Bak. Can verdim abi, kan verdim. Son gün bir köye girdik.
Mnajua?
Burada süper insanlar var. Herkes burada. Biraz fotoğraf çekiyoruz. Arkasından havaalanına geçeceğiz ama şimdi bir medrese var. Ee, içeride girip bir iki tane fotoğraf çekeceğiz.
You must off the shoes.
Yes.
Yeah.
Ayakkabıları çıkarıyoruz. Okay.
Okay.
Selamun aleyküm.
Hasimameni tena. Eh, yeah. Mara
Metullah berekatü.
wa barakatu.
Berekatü.
Yes.
Very nice.
Yeah. Sit down now.
Selamun aleyküm. Aman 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 aman. Şöyle köşeye, can they come to the corner? Can you ask? Everybody in the corner like this?
Na nyote kaeni upande mmoja.
Kaeni huku, sogeni, jikushaneni pamoja.
Wengine wakikaa kwa mbele hapo. Wengine wakikaa
Tamam, şimdi çekeceğiz. Can you help me? Just hold it.
Sogea, jibane kidogo. Jibane.
That's all. Okay, hold it. Just keep it.
Çok böyle beklemediğimiz şekilde karşılandık. Çok iyi karşılandık. Ondan sonra bizi okullarına götürdüler. Okullarını çektik. Okul denemez gerçi de neyse. Allah yardımcıları olsun. Ondan sonra oradalar işte, gidiyoruz bak. Hayat. Asante sana.
Salamu alaikum.
Şimdi buraya gelirken ne almanız lazım? Gelecekseniz eğer yani. Gelin. Gelmeyin demiyorum. Farklı bir deneyim. Kesinlikle farklı bir deneyim. Sinek kovucu bir. İki. Dolarla gelin. Dolar e, makbul.
Haipiti. Ah.
Euro'da problem yaşıyorsunuz. Kur çok farklı burada. Ki ben yaşadım epey. Ondan sonra e, yanınıza ufak dolarlar alın. Böyle bir dolarlıklarla falan gelin. Çünkü bozmuyorlar. Bozuğumuz yok diyorlar. Başka bir konu da böyle hani giydiğiniz, giymediğiniz, çantanızda, valizinizde size çok yük olmayacak ya da olacak.
Haipiti hapa.
Kıyafetlerinizi getirin. Ayakkabıları, eski ayakkabıları ya da yeni ayakkabıları. Siz alırsınız tekrar, biz alırız ama onlar çok kolay alamazlar gibi görünüyor.
Haipiti.
Yani imkanları gerçekten çok kısıtlı. Buradan ayrılırken
Inawezekana pengine alikuwa anapita kwa sababu ile matofali ilikuwa hayapo, pana matofali pale.
onlara verirsiniz. İyi olur yani. Başka bir konu da şey, ee, fotoğrafla alakalı. Fotoğraf çekmek hakikaten burada hiç kolay değil. Yani doğal doğal çalışmak zor abi. iki yüz üç yüz milimetrelerle geleceksin. Çaktırmadan çat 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 asılacaksın ama yani o da hani ben strobist çektiğim için benim için inanılmaz müşkül bir durum. Bir kere kesinlikle doğal bir poz yakalayamıyorsun abi. Kesinlikle. Yani insanlar hemen moda giriyor. Hemen şekle giriyor böyle. Ee, Zaten şemsiyeleri falan görünce direkt olarak ne bu falan. Ee, o açıdan yani hani çek, çektiğim fotoğraflar çok şey olmasa da, beni tatmin etmese de yine de ee, hani buradan Türkiye'ye, buradan dünyaya bir şeyler götürüyorum. Bunu biliyorum. Ama hani strobist geleceksen gelme abiciğim. Böyle flashları falan boşuna getirme. Olmuyor yani. Adamı doğal yakalayamıyorsun. Ömer değil mi? Ömer.
Hello.
Ömer. Haklı değil mi? Öyle değil mi yani? Hani strobist çekmek burada çok mümkün değil yani. Ne dersin?
Sorry?
Ha?
I don't know. Sorry.
Değil mi?
My name is Chum. I, I don't know.
<laughs> Cuma.
Juma.
Ee, adı Cuma.
Juma. So now from to Pwani Mchangani to now we go to airport. So now from here to Pwani Mchangani up to, to airport we using thirty-five minutes. So now on the way on the road. So now we go to direct to airport. Is okay?
Okay sir.
Hakuna matata.
Hakuna Matata.
Zanzibar.
Hakuna Matata buranın en popüler kelamı. Problem yok demek. Yani sorun değil, no problem. Ama daha fazlasını ifade ediyor belki de. Çünkü adamlar hakikaten Hakuna Matata. Yani hiçbir şey. Yani yaşadıkları yeri görseniz çok enteresan. Buna rağmen devamlı gülümsüyorlar. Devamlı pozitifler. Yani sorun yok diye sorun hiç yok yani. Dünyada sorun denen bir şey yok demek gibi bir şey herhalde olsa gerek. Görüşürüz efendim, görüşürüz.
Ndapa namba yako wala bana hii namba kanipa nipigie kwamba yeye yuko Chino akiondoka pale naonyesha kwa mshikaji kaja kuomba kaja kuomba kazi lakini hana maisha.
Meyveler süper. Mango abi, mango. Mango çılgınlığını yaşadım ben burada, kendim bizzat yaşadım.
Ah, kwa hiyo sinampa namba.
Dubai'deyken mango festivali olurdum. Yılda iki defa. Orada epey abartırdım. Burada onun iki misli abarttım. Yani bulduğum, gördüğüm, duyduğum bütün mangoları yedim. Böyle artık insanlar getirip bana mango veriyorlardı. Mango, mango, mango. E, muzları çok güzel. Ufak ufak muzları var böyle. O da güzel, lezzetli. E, ananas çok güzel. Hakikaten fışır fışır ananasları var. Ondan sonra yolumuz da bu. Yolumuz bu. Çok fotoğraf çekmedim ama ya hakikaten niye öyle oldu? Çok da e, pişman da değilim buna. Çok böyle insanların çok fotoğrafını çekmedim yani. Kendimi daha çok bu belgesel olayına adadım herhalde bu sefer. Şimdi bunların oturup montajlaması var. Vesaire.
Extreme ways are back again, extreme places I didn't know. I broke everything new again, everything that I'd owned. I threw it out the windows, came along. Extreme waves I know will part the colors of my sea. Perfect color me. Extreme ways that help me.
Hey, guy, guy, do you want to take photography?
Do you want to take photography?
Take this, take this. Hey.
Wait, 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 wait. Okay. Okay. Bak, burada hocam meyve. Meyve, meyveden ötesi yok.
Anajirekodi kamera.
Tamam mı hocam? Aha da bak. Bunlar mangolar. Bunlar bananalar. Bunlar ufak mangolar.
Pineapple, sugar cane.
Sugar cane, cucumber, salatalık, egi, egi bile var.
Yeah, pineapple, age. Yeah, bananas,
Ondan sonra burada yeşil e, arkadaşlar, tanjarin.
orange, pawpaws. Yeah,
E, o neydi lan? Sondaki ne? Papaya.
yeah, knife.
Papaya, banana, knife.
Even me.
Your name is?
Eh, my name is Ramadan.
Ha?
My name is Ramadan.
Ramazan.
Yeah. And you?
Ramadan. My name is Ali.
Ali.
Yes.
No, it's not your name.
My name is Ali.
No, no, no. Tell me your true name.
And I'm Muslim. Muslim.
You are not Muslim.
Elhamdülillah, I am Muslim.
Muislamu.
It doesn't matter when you say Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Even me, I can say Assalamu alaikum.
Brother, if you don't believe, what can I do? Allah knows. So, if you know or not, it's not problem.
Do you know Allah?
Do you know Allah?
You.
I know Allah. Do you know Allah?
Even me, I know. Yeah.
Elhamdülillah. Very nice.
<laughs> Inshallah.
Tayari umemalizana?
Okay.
Eh.
Finish.
Yeah, finish.
Finish. Şükran. Yallah.
See you next day.
Herif inanmadı lan. Adama bak. Dana. E tabi böyle korsan gibi gezersen inanmaz. Doğru ya.